Bakarsanız Orta Doğu'da, İran'da bir nükleer santral çalışıyor. O da siber şeyinde büyük sorun yaşadı ama en azından çalıştığı söyleniyor. Orta Doğu bölgesinde tabii bir de İsrail var. İsrail için biliyorsunuz şöyle deniyor. <laughs> Herkesin bildiği sır <laughs> İsrail'in bir nükleer güç olduğudur. <laughs> İşte böyle bir durumu var. Yani hiçbir yerde literatürde, açık literatürde santralı olmadığını görürsünüz ama gerçekte hem de zenginleştirme yapacak şeyi var. Uygun reaktörü var ve tesisleri var. Herkesin bildiği sır yani <laughs> bu. Şimdi dolayısıyla burada eğer nükleer teknoloji gelişirse para var, fosil yakıt var ve nükleer santral kurulması nükleer teknolojiye girecek demek. Bu bölge uzay teknolojisine girer, nanoteknolojiye girer ve gelişmemesi için herhangi bir neden kalmaz. Ya çünkü yeterince bilgi birikimi yok, ya nükleer teknolojiye sahip değil, ya da savaşlarla uğraşmaktan ekonomik şeyini bir türlü kullanamıyor.